Merhaba arkadaşlar, adım Serdar Eren. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları öğretim üyesiyim. Bugün size Uygulamalı Türk Mutfağı e, kitabımız içerisinde yer alan et yemekleri bölümünün beşinci reçetesi olan e, meyveli güveç tarifi vereceğim. Bu güveç için gerekli malzemeleri e, saymak gerekirse altmış gram tereyağı, iki adet defne yaprağı, bir adet çubuk tarçın, üçer gram olmak üzere yeni bahar ve kimyon, iki yüz elli gram e, tatlı soğan, e, altmış gram ortadan ikiye bölünmüş bütün halde bulunan sarımsak, e, üzerinin süsü için yaklaşık yirmi beş otuz gram maydanoz, yüz gram kayısı doğranmış ve ikiye ayrılmış olarak, elli gram taze organik vişne, bir kilo erkeç eti ve dört yüz gram da şu şekilde gösterebileceğimiz dananın iliği ve tuz ve karabiber. Anadolu'da biliyorsunuz yapılan kebapların, et yemeklerinin e, yoğunlukla ya da çoğunlukla e, fırına gönderilmesi, evde hazırlanması. Biz de bu konseptle beşinci reçetemizi Tavşanlı bölgemizde bulan ünlü güveççilerden bir tanesinde çektik. Erkeç eti her yıl Temmuz ayında e, güveççilere burada gelmeye başlıyor. Temmuz ayından Nisan ayına kadar farklı dönemlerde farklı yağ oranlarıyla e, belirli pişirme teknikleriyle en çok e, bölgede yenen ürünlerden bir tanesi. Kütahya'nın dışında Afyon, e, Isparta, Burdur bölgesi, yine Antalya'nın dağlık kesimleri ve Mersin'e kadar, Adana, Osmaniye'ye kadar erkeç etini bulmak mümkün. Erkeç ise e, erkek tekenin e, kısırlaştırılarak daha fazla ete çekmesi ve daha geliştirilmesi yöntemiyle e, hazırlanan keçi, normal keçiye göre e, etinin tadı ve kokusu biraz daha az olan e, bir ettir. Diğer tariflerimizin hepsini e, kuzudan yapmıştık. Ancak e, bunu Erkeç etinden, yani keçi etinden yapacağız. Bölgede farklılıklar olmakla birlikte biz bugün biraz ekşitmek için meyve, yine ekşi tatlı tadını, e, aromasını verebilmek için de bal kullanacağız. Bunun yanında e, bazı baharatlar da kullanacağız. İlk olarak yapacağımız iş erkeç etlerini ve e, iliği bu şekilde e, güveçlere koyarak bir saat boyunca suyunu ve e, nemini bırakması için, yağlarını bırakması için fırına koymak olacaktır. Evet, bir saatlik sürenin ardından e, erkeç etimiz fırından çıktı ve bir on dakika kadar dinlendi. Bu şekilde pişen erkeç etimiz hem suyunu saldı hem de yağları yavaş yavaş erimeye başladı. Bu aşamadan sonra e, erkeç etinin üstüne öncelikle çevresine soğanlarımızı ekliyoruz. Sonrasında alt tarafına sarımsaklarımızı lezzet vermesi açısından şu şekilde sıkıştırıyoruz alt ve yan taraflarına. Daha sonra sırasıyla yeni bahar, kimyon ekliyoruz. Son olarak defne yaprağını ve küçük küçük tarçın kabuklarımızı ekliyoruz. Sonra da güvecin farklı bölgelerine meyvelerimizi yerleştiriyoruz. Üstüne de vişnelerimizi attıktan sonra balımızı bu şekilde etimizin üzerine gezdiriyoruz. Son olarak da tereyağını parçalar halinde etimize ekstradan tat vermesi için Üstüne direkt olarak koyuyoruz. Ee, güveçte genellikle deniz tuzu değil, kaya tuzu kullanıyoruz. Piyasada Adıyaman tuzu olarak da geçiyor. Bunun sebebi bu tuzun katmanların daha kuvvetli olması ve etin üzerine daha fazla yapışarak tuz tadını daha az tuzla, daha yüksek bir ağızda hissediş yaratarak vermesidir. Bu aşamadan sonra yağlı kağıdımızı güvecimizin üzerine, daha sonra da alüminyum folyomuzu ısıyı kaybetmemek için yapıştırdıktan sonra bunun kenarlarını yırtabilirsiniz. Yaklaşık altı saat boyunca e, kısık bir fırında e, yüz otuz ila yüz elli derece arasında yer yer zaman zaman kontrol ederek, bakarak fırına veriyoruz. Arkadaşlar bir saat kadar e, bu erkeç güvecimiz pişti. E, şu şekilde göstermek gerekirse yine aynı şekilde kemiklerimizde, iliklerimizde bu şekilde e, kızardı. İliklerimizin içerisindeki bu maddeyi ayıklayarak güvecimizin içerisine katıyoruz. Bundan sonra yanda yine diğer iliklerimizden çıkardığımız sudan üzerine ekleme yapıyoruz. Daha sonra tekrar üzerine yağlı kağıdını ve alüminyum folyoyu kapatarak fırında dört ila beş saat arası e, pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş saat sonucunda e, meyveli güvecimiz, erkeç güvecimiz pişti. Bunun üzerindeki yağların kızarmasından ve e, soğanların içerisindeki tüm e, meyvelerin e, pişmesinden anlayabiliyoruz. Şu an geleneksel olarak bölgemizde, Tavşanlı'da ve Kütahya'da servis edildiği usulüyle e, bunu tabağa yerleştireceğim ve süsleyeceğim. Bu şekilde tabağa Etler görünür vaziyette yerleştiriyoruz. Daha sonra içine, üstüne ve içine sularını, yine aynı şekilde renk vermesi için e, kayısıları ve üzerinde gözükmesi için kırmızı renkte vişneleri ekliyoruz. Daha sonrasında da e, yine klasik olaraktan biraz büyük doğranmış maydanozlarla birlikte servis ediyoruz. Afiyet olsun.